Merhaba sevgili seyirciler. Toprak ve İnsan programıyla tekrardan karşınızdayız. Ziraat Yüksek Mühendisi Rıdvan Gökçe ile beraber her hafta yapmış olduğumuz programımıza devam ediyoruz. Geçen hafta İzmir Tarım Fuarı'ndan dolayı programımıza bir kısa ara verdik. Bu hafta tekrardan devam ediyoruz. Rıdvan Hocam, görüşmeyeli nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Allah şükürler olsun, biz de iyiyiz.
Fuar nasıldı fuar?
Fuar yoğundu. İzmir Tarım Fuarı yoğun geçti.
Ne ağırlıklıydı?
Katılımcı. Eşit diyelim. Yani hayvancılık da vardı, tarım da ağırlıklıydı. Özellikle e, hayvancılık bölümü e, güzel e, sunulmuş, güzel e, şeyler, standlar vardı. Ve ilgi de çok fazlaydı İzmir Tarım Fuarı'na.
Hı hı.
Ben beğendim açıkçası. Bursa Tarım Fuarı ile karşılaştırdığımda e, söyleyeyim size, çok sönük kaldı Bursa oraya göre. Çünkü İzmir güzeldi. Kalabalık bir e, katılımcı kitlesi vardı. Şimdi e, sevgili seyirciler, bugünkü programımızda e, Rıdvan Hocam'la beraber malum e, kış şartlarındayız. E, Şubat'ın e, artık sekizi ortasına yaklaşıyoruz ama hala hava sıcaklıkları yüksek seyrediyor. E, bizi zor bir yıl bekliyor olarak görüyoruz artık. E, çünkü kar yağışları ülkemizin genelinde yağmadığı için toprak suya doymadı olarak görüyorum ben ve yeraltı su kaynaklarımızda da sıkıntı yaşayacağımız belli. Bundan dolayı da kuraklık yılında yem bitkilerini konuşacağız. Yani biz iki bin on sekizi nasıl kurtarabiliriz gözüyle bakmamız lazım artık. Bununla ilgili olarak da Rıdvan Hocam'la bir program hazırladık. Öncelikli olaraktan iki bin on sekiz yılı bize neleri getirecek hocam? Yaz dönemi özellikle nelerle karşılaşacağız?
Şimdi çok teşekkür ederim. Hiçbir zaman müneccim değiliz.
Evet.
Ancak şunu biliyoruz ki yani Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır da bir atasözü var. Bu atasözleri de durup dururken söylenmiş şeyler değil.
Yaşanmışlıktır hepsi.
Tabii ki yaşanmış şeyler. Gönlümüz istiyor ki eski kışları yaşayalım. Ancak bilime de inanmak zorundayız. Bilim kaynakları, meteorolojistler söylüyorlar ki meteorologlar, son otuz dört yılın en kurak mevsimini yaşayacağımızı.
Hı hı.
Bu arada Orman ve Su İşleri Bakanı da bu bilimsel görüşü destekler mahiyette barajlarda suların az olduğunu, yağışlar yani suyun idareli ve amacına uygun olarak kullanılması gerektiğini söyledi. Tabii ki bunlar resmi ağızlar. Bunlara inanmak durumundayız.
Evet.
Sonra bir şeyin daha altını çizelim. Hayvancıların çok akıllı davranarak bu kış nemlerini ve ilkbahar yağışlarını veya çiseltilerini diyelim, çok iyi değerlendirirlerse
Hı hı.
Ben yalancı çıkmamış olurum. Niye yalancı çıkmamış olurum? Allah'a dua ediyorum. Diyorum ki bu memlekette güzel yağışlar olsun ve bir daha yabancı ülkelerden saman ithal edilmesin. Tüylerim dikiliyor.
Bunu daha önce çok konuştuk zaten hocam.
Ha. <laughs> Şimdi eğer biz akıllı davranmazsak belki ithal edecek saman bile bulamayız. Şimdi hayatın gerçekleri bunlar. Kurağı, kurağa yakalan ne zaman yakalanır? Temmuz ayından sonra, Haziran ayından sonra kurağa yakalanılır. Zaten Mayıs, Nisan, Mayıs aylarında ot vardır. Bu arada hububat vesaire yetişmiş olur.
Hı hı.
Kış e, şartlarından çok fazla etkilenilmez. Ancak bahar aylarında bir takım eksiklikler varsa bahar aylarında ekeceğiz diye bir an önce ekmelerinde fayda var. Ne zamana kadar? Kes, kesin kurakların, yakıcı kurakların başlamasına kadar. Bunun için şöyle bir e, çalışma yaptık. Dedik ki erkenci ilkbahar, ilkbahar yağışlarından istifade ile erkenci bitkiler ekelim ve bu ekilen erkenci bitkiler bize hem tane versin hem tanenin yerinde sap saman versin. Bildiğimiz buğday samanı falan değil. Sorgum çeşitlerinin sekiz yüz otuz yedi çeşidi var.
Ciddi bir varyetesi varmış gerçekten.
Se Tabii yani bu siz eğer hibritlerine, alt varyetelerine falan şey yaparsanız binlerce olur.
Binlercesi çıkıyor.
Ha. Şimdi <clears throat> tane sorgumun özelliği şudur. altmış altmış iki günde çiçeğe kalkar bu. Boy bir yirmi, en fazla bir elli civarında olur boyu. Ancak isterse görüntüleri versin arkadaşlar.
Evet, yönetmen arkadaşımızdan da görüntülerimizi alalım sırayla.
Ee, görüntüleri verin, döndürelim sürekli. Ha, tane sorgum şu. Bakınız, göreceksiniz. Hasadı bunun gayet kolay. Başaklar, başaklar nereden baksanız yirmi beş otuz santimdir. Yani bir yirmi ise boy, bunun yirmi beş santimini siz başak görün. Eğer hibrit çeşitleri ekecekseniz bir buçuk iki tona kadar tane alırsınız.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu batı şartlarında bakınız hasattan sonra kalan altta sap var.
Hı hı.
Bunu tamburluyla biçtiğiniz zaman bu sapı çok rahatlıkla aşpaktan geçirdiniz mi mükemmel bir şey olur. Saman olur ve bu samanın değeri buğday samanı ile mukayese edilmez. Bir ikincisi şu gördüğünüz şey sorgum, tane sorgumun tanesinin besin madde değeri mısırdan aşağı değildir. Bunu siz bu vaziyetiyle sor, şey yaptığınız zaman, silaj yaptığınız zaman yaptığınız silajın yüzde elliye yakını tane olur.
Hı hı.
Dolayısıyla haldır haldır şey yedireceğim derken, mısır silajı yedireceğim derken yirmi kilo civarında, bunda yedi sekiz on kilodan fazla yediremezsiniz.
Mısır sılajı, saman. Zaten protein değeri yüksek o konuda.
Ha. Şimdi burada kırmızı sorgum bu. Kırmızı sorgum ve siyah sorgumlar vardır. Mor siyah. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Bunlarda tanen yüksektir. Biraz acımsıdır. Aslında bu kuş yemidir. Biliyor musunuz? Dünyanın en iyi tavuk yemi budur.
Evet.
Ama ve lakin bu ülkeye bunu herhalde yirmi yıldır uğraşıyorum. Bir türlü anlatamadım. Bu da benim acizliğim olarak. Ee, ka, ka,
Hocam mısır sılajını da yeni yeni oturtmuşuz. Yani diğer ürünleri <laughs> normaldir şu andaki geçen süreç.
Mısır, ya onun araştırma enstitülerini şimdi cumartesi günü BAOP'ta bizim bir sunumumuz olacak.
Hı hı.
Batı'daki şeylerin, sektörlerin kendilerine göre araştırma enstitüleri vardır. Anlatabildim mi? Her üretim dalının, tohumcunun kendisinin, hayvancının kendisinin, yani bir, bir takım ırklar var. O ırklar üzerinde çalışma yapıyor adamlar. Hayvan ırkları konusunda. İsim söylemekte bir zarar yok değil mi? Şu ırk bu ırk diye.
Yok, şu an için yok.
Ha. Şimdi diyelim ki simental. Simental e, ırkının araştırma enstitüsü vardır. Siyah beyaz alacanın da var. Angus'un da var.
Her ırka özel araştırma enstitüsü bulunmakta.
He. Tabii. Ondan sonra şeyin de var. Ne onun adı? Belçika mavisinin de var. Varoğlu var.
Var. Hepsini saymaya gerek yok.
Limuzin. Bunlar kendi bu araştırma enstitülerinin bulguları atom sırrından daha önemlidir. Tekrar edeyim mi? Atom sırrından daha önemlidir. Niye? Bakın atomu herkes yapıyor. Şey bile yaptı, Kuzey Kore yaptı, herkes tehdit ediyor. <laughs> Ama Kuzey Koreli arkadaş bir simental ırkı geliştiremedi. Niye? Ya bir tohum ırkı geliştirin, bir tohum çeşidi geliştirin ya. kırk lira bunun bir kilosu hibritinin. altı yüz gram veya dört yüz elli ile altı yüz gram arası tohum bir dekar yere eker. <laughs> iki tona yakın tohum alırsın. Bakın adam endüstrisini kurmuş.
Hı hı.
Gelin birleşelim ya. Gelin kardeşim.
Aklın yolu birdir.
Gelin güçleri birleştirelim. Güçleri birleştirelim. Tekrar tekrar ediyorum.
Peki hocam şimdi e, konu başlığımızla da e, birleştirmek istiyorum.
Şimdi gel.
Kuraklık dönemindeyiz. Tane sorgumun su ihtiyacı nedir bu konuda?
Şimdi ona geleceğim.
Hı hı.
Eğer siz tane sorgumu ilkbahar yağışlarından değil de Mayıs on beşten sonra ektiniz.
Evet.
O on günde falan çıktı. Bir soğuk, sıcak bastırdı. Yaprakları salar. Dolayısıyla bitki başlar uyumaya. Siz buna su vermediğiniz sürece bu su ister. Ben diyorum ki gelin bu su, kısıtlı su başlamadan ilkbahar yağışlarından itibar e, istifade ederek altmış altmış iki günde başak çıkarır. on beş günde başakları doldurur. doksan yüz gün içerisinde de taneler tıkır tıkır kurur.
Hı hı.
Anlatabildim. Onun için iklimin müsait olduğu yerde, iklim müsait ne zaman olur? Don tehlikesi kalktığı anda, şu anda Çukurova yöresinde don tehlikesi on on beş gün sonra kalktı. bir Mart itibariyle ektin.
Hı hı.
Mart, Nisan iki ayda, Nisan'da bir Mayıs itibariyle bu çiçeği açtı.
altmış gün.
on günde şey yaptı, Mayıs on beş. bir Haziran itibariyle bunu kaldırırsın. Anlatabildim.
Hı hı.
Yerine ne eker, suyun varsa ne ekersen ek kardeşim. Anlatabildim.
İster mısır ek. Ne istiyorsun?
İster mısır ek, ister sorgum ek, bunu da tekraren ek.
Suyu sıkıntın yoksa tekrardan ekebilir.
Suyu, su sıkıntısı yoksa, Seyhan Ceyhan nehirleri akıyorsa, ek kardeşim.
Hı hı.
Amerikalı aptal mı ekiyor bunu? Dünyada en çok ekilen beşinci bitki bu. Devam edelim. Şimdi bunun hem tanesi iç piyasada ithal edilen bir şey bu. Kuş yemi olarak Türkiye'de pazar bulmuş bir şey. Kuş yemini kaldır, tavuk yemi ya. Yem fabrikalarını arayıp da bulamadığı bir şey.
Hı hı.
Nereden? Sudan'dan, oradan, buradan ithal ediliyor. Ve Türkiye'de müthiş bir ithalat pazarı var. Bu Ukrayna'dan geliyor ya. Biliyor musunuz?
Ukrayna'da.
Tabii. Hem sıcak iklim bitkisi, Ukrayna soğuk iklim bitkisi, soğuk iklim. Ona göre adaptasyon kabiliyeti geniş, mükemmel bir bitki.
Kaç günlük mesela hocam şu resimlerdeki?
Şu altmış altmış iki gün bilemediniz altmış beş günlük bir
Bu şekilde yeşil olarak verilebilir mi hasat edilip?
aa harika olur. Bunu şu taneler e, şey süt olumundan peynirleşmeye geçtiği zaman bir silaj yap, bir besi yap, geç karşıma kurşunu sık, bu kadar basit.
İlk dolmaya başladı. Hı hı. Oo.
Evet.
Güzelmiş.
Ya yani yüzde elliye yakın tane var, onu demek istiyorum. Yani ha tane olarak biliyorsunuz kaliteli kaba yem yedirmeden yoğun taneyle beslenen besleme sistemleri var. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani dolayısıyla hayvanların mideleri küçücük ama baktın mı tay gibi. Sırf et. Bunlar var.
İşkembeye çalışmıyor hayvan sonuçta.
Aynen öyle tabii.
Ve hocam bir e, izleyici sorumuz var. Onu soralım, sonra gene devam ederiz aynı şekilde.
Hı hı.
Deniz Yakargil Menderes'ten yazmış.
Efendim?
Deniz Yakargil Menderes'ten e, sorusunu soruyor.
Hı. Buyursunlar.
Gazal boynuzu. Ben ilk kez duyuyorum. O yüzden e, af buyurun.
Gazal boynuzu mera bitkisidir, evet.
Özellikleri ve tohumun kilogram fiyatı olaraktan nedir? Makul fiyatları nedir?
Onu ben şimdi size cevaplayamam.
Hı hı.
Yani gazal boynuzuna hazırlanmam gerekir. Mera bitkisidir. Anlatabildim.
O, o ucuz bir şey de değil, ithal bitkidir.
İthal bitki.
Yani.
Hı hı. O zaman bir sonraki programda bir şey yaparız.
Yani gaz, gaz, gazal boynuzunu öğrenelim.
Önümüzdeki haftaki programda tam olarak bilgisini verelim izleyicimize.
Önümüzdeki hafta tabii ki yani Türkiye'de satılan bir şey değil.
Şimdi hocam kuraklık döneminde diyoruz. E, sorgum. Bununla yaptık.
Tabii erken, er, erken yetiştiği için.
Erken yetiştiği için kısa dönemde.
İlkbaharın nemlerinden istifade etmek suretiyle kapıp kaçacaksın. Hani ama suyun varsa devam edersin.
Hı hı.
Ayrı bir şey.
Evet. Peki e, bir izleyicimiz hemen sormuş bu bitkinin adı nedir, nerede bulurum diye. Tane sorgum e, şeklinde her yerinde bulabilirsiniz.
Türkiye'nin her yerinde bulursun tabii.
Özellikle de hocam zaten Ekim tarihini e, söyledik.
Ya pek tabii yani bir yani biz de satıyoruz ama yani bunu bu burada rek, reklamını yapmaya gerek yok.
E, hı hı. Bu her yerde bulunabilir, kolay bir ürün o konuda. Evet. Peki şimdi tane sorgumu yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Bahar yağmurlarına denk getirdik. Özellikle verimimiz yüksek oldu. Peki Haziran, Mayıs Haziran'ı geçirdik. Sularda da sıkıntımız var. Sorun yaşıyoruz. Tarlamızı nasıl değerlendireceğiz? Ne ekelim?
Kurakta ne yetişir? Hiçbir şey yetişmez. Biz ne, onun için neye şey yapıyoruz? Acele ediyoruz.
Aranı, alanı daraltıp
Arayı daraltıyoruz. Ha, şimdi diyelim ki hava şartları bizi yanılttı.
hı hı. Keşke.
Yağış var. Keşke tabii ki yani yanılmayı güle oynaya e, kabul ediyoruz.
Evet.
Ondan sonra ikinci ürün olarak her şeyini ek. Şeye yaklaş. Karışımlar ek. Otlatma amaçlı. Şimdi bu bitkinin özelliği şu. Birazdan göreceğiz. Üstü hasat edilecek başaklar, altı yeşil kalacak.
Hı hı.
Eğer hava şartları düzgün gider, dönüş yani iklim sarktıysa, yağmur da yağdıysa derhal yanlardan yeniden başak çıkaracaktır.
Yağmurlar devam ediyorsa.
Tabii.
Öyle bir özelliği tek hasatta da değil yani.
Pek tabii ya, birazdan şeylerde göreceksiniz.
Hı hı. İstersen bir e, sonraki görüntüye geçelim. Yönetmen arkadaşımız Ömer Hisar'dan.
Geçelim. Tabii olur. Devam edelim.
Rica edelim.
Evet, bakın sulama sistemini görüyor musunuz?
Hı hı.
Muhteşem bir sulama sistemi var. Bakın bu boylu. Bunun o, boy yaklaşık iki metre, iki buçuk metre civarında bir boyda ve şimdi bakın ne dedik?
Az öncekiler kısaydı bunlar. Uzun olması altı yüz küsur.
Tane sorgumların boyları en fazla olacak bir yirmi, bir buçuk. Şeker sorgumu var, beş metreye kadar boy yapar.
Hmm. Arada farkımız var.
Anlatabildim mi? Silajlık çeşitleri ayrı, Tane çeşitler ayrı, otlatmalık çeşitler farklı. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Şimdi
Üretici burada ihtiyacına göre seçmesi lazım aslında. Yani her tane sorgumu
pek tabii yani danışacak ya, o açacak telefonu, Rıdvan Bey nasıl yapacağız? Veya İl Tarım Müdürlüğü'ne soracak. Anlatabildim mi? Bakın bu bir ıslah istasyonunda yabancı tozlaşmayı önlemek için önemli gördükleri şeyleri paketleri içerisine alıyor ki yabancı tozlaşma olmasın.
kapatmışlar.
Bakın şu tarla olgunlaşmayı tamamlamış.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Üstü biçecek, altı yeşil kalacak. Bakın dikkatli bakarsanız göreceksiniz.
Yemyeşil zaten.
Yani muhteşem bilim muhteşemdir. Bilim tabiatı keşiftir, keşif. Bunların hiçbirisinde genetiği bilmem nesi oynanmış çeşitler değil. Tozlaşmada ana baba hatlarını tespit ediliyor.
Islah.
Bakın orada renkler de farklıdır.
Hı hı.
Bunların bir kısmı ana hattı, bir kısmı baba hattı. Şimdi ana hatlarındaki çiçekler tozlansın diye baba hatları yan tarafa ekilmiştir. Ve bunlarda yirmi tona yakın yeşil ot alırsınız. Eğer hava şartları giderse, mesela ot amaçlı olarak mesela çeşitler gelecek.
Hı hı.
İncedir. Biraz tohumu mesela dekara altı yüz yedi yüz gram değil de iki iki buçuk kilo attığınız zaman dekara attığınız tohum ince olur. Dolayısıyla boy üç metreyi bulur. Siz eğer ot yapacaksanız bu ot daha tazeyken doksan yüz santim, yüz on santim civarına geldiği zaman daha sapa kalkmadan biçersiniz, kurumaya terk edersiniz ve balya yaparsınız. Suyunuz varsa ki mesela kaliteli kabayem de ilkbahar ekilişlerinden çareniz yoksa don tehlikesi geçer geçmez bunu ekin.
Hı hı.
Zaten iki ay doldu mu o bir yirmiyi bulacaktır. Belki bir elliyi bulacaktır hemen. Biçeceksin. Yeniden su, yağmurlar yağarsa bir ikinci defa biçebilirsin. Yani bu da dekara iki üç ton civarında kuru ot demektir.
Biçebiliriz.
Ha, besin madde değeri biraz düşük olabilir. Maksadımız ne? Ayakta kalmak.
Evet.
Yüksek verim alırsak atağa geçmek. En azından zarara girmemek için, durumumuzu korumak için bu programı onun için yaptık zaten.
Evet.
Yani işimiz sorgumlar üzerinde, sorgumun verimi üzerine dikkat ederseniz devam edelim. Şeye, e, görün, görüntülere devam edelim.
Görüntülerimiz akmaya devam etsin bu arada.
Bakın taneleri. Yani bunların içinde çok rahatlıkla yüz yüz elli gram gelen şeyler çıkar. Başaklar çıkar.
Başaklarda yüz elli gram.
Tabii. Tabii bu çok sık ekilmiş bir şey.
Hı hı. Bunlar boya yapmayan çeşidi zaten.
Ha, evet, bu tane tane sorgun bu.
Taneye çeşidi.
Kuş yemi.
Hı hı.
Ama besi danaları için muazzam bir şey.
Evet. Şimdi burada bir
Süt sığırları için muazzam bir şey.
bununla ilgili bir sorumuz da var.
Buyurun.
E, tane sorgumunu doğal tavukçuluk, yani gezen tavuk için e, nasıl kullanabilirim? Kendi yemimi yapmak istiyorum diyor.
Yaparsın, ne kadar basit ya. Ekeceğin yer varsa. Yani dekardan şu e, standart çeşitler olarak şey yaparsanız altı yedi yüz kiloyu düşürmez dekardan.
Peki hani gezen tavuklar için yonca ekimi özellikle önerilir ya. Sal tavukları şey yapsın.
Tane içinde bu.
Tane içinde e, gezebilir mi bu şekilde tarlanın içerisinde? Yani seyrek olarak da ekse. Tavuklar içinde
Niye, niye gezmesin ya? Ama şimdi bu başaklara saldıracak o.
daha gelişme aşamasında bile zarar verecek.
Saldıracak. Saldırınca ne olacak? Tohumu dökecek.
Hı hı. Bu şekilde ekip hasatını yapıp tavuklarına kullanabilir.
Hasatını yapıp tabii ha başak olarak atsın yemliğe. Hiç şeyde sıkıntı yok.
Ayırmasına gerek yok yani.
Hiç, hiç gerek yok. Tabii ki yani.
Tanelemesine gerek yok.
<coughs>
Şimdi bir isterseniz bir sonraki görüntümüzü de görelim.
Geçsin geçsin tabii.
Ona göre de e, programımıza kısa bir ara veririz.
Hay hay tabii.
Son görüntümüzü görelim.
Tabii.
Şimdi gene aynı şekilde tane sorgumu yeşil.
Mükemmelliği görüyor musunuz? Başak nereden nereye? Bunlar hibrit çeşitler. İki ton.
Hı hı. iki ton çıkar.
Tabii.
Evet.
Çok rahat.
Hocam isterseniz kısa bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra görüntülerle devam edelim.
Tabii. Tabii. Şimdi bu buğdaydan daha kaliteli. Gayet güzel bunun pastası olur. Tabii. Protein değeri yüksek olanlar mükemmel bunda. Tatlısı olur.
Bu ikinci bölümde soracağım size özellikle.
Tabii. Tabii.
Evet sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.